Süre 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 Süreyya Süreyya.
Ay yapmayın, dikkat edin.
Süre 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 Süreyya Süreyya. Aşık Süreyya.
Allah aşkına gidin.
Güzel Süreyya.
Bir sürü genç insanlar gelmiş.
Süre.
Genç Ay dedim ben de
Gençler niye dinlesin be?
Geldi geldi.
Neden dinlesin?
Tatlı yok mu da?
Bir şey diyeceğim, emin misiniz bu durumdan? Bence bak şöyle bir şey yapın. Dilara'yı da alın beraber bir kız grubu kurun. Nostaljik olur. Ha? Spice Girls gibi.
Ya bırakın lan o zaman teyzeyi de almak zorunda.
Ya.
Allah tam o kadar iyi olur ki.
Çok da güzel söyledik.
Spekülasyondan spekülasyona koşarlar.
Abla versen onları bana.
Geldi tatlı
Da güzel.
<laughs>
geldi.
Oyundan başlarını kaldırıp tatlıya bile bakmadılar.
Hayır.
Ya.
Koyayım mı bunu böyle önüne?
Biz keşke
Ver, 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 ben hallederim, ben.
Hepsini ye.
oyuncakları daha önceden verse, bir öpseydik, bir mıncıklasaydık.
Aman aman dur yavrum dur. Şimdi onlar birazdan inerler aşağı.
Şey, Nilgün ablaya koyacağım.
Ben bir senin gül cemalini göreyim.
Ablam getir şunu.
Sakin sakin.
Bence de abi kesinlikle. Biraz sakinlik, biraz
Teşekkür ederim.
Elden ele.
sükunet. Oh. Ee Osman Aga, anlat bakalım. Senin nasıl geçti imza günü?
Ya çok güzel olmuş be.
Güzeldi.
Güzeldi ve es. Ne manada güzeldi mesela?
Hoştu.
Güzeldi, insanlar vardı, gelmişlerdi sağ ol.
Renk,
İnsanlar vardı. Cins.
Her cins. Yaşlısı, genci, erkeği.
yaş.
Ortalama.
Boy.
<laughs> Bir alt.
<laughs> Bir altmış mı?
Ne tamam. Tamam.
Oğlum bir şey soracağım. Kitabın arkasına resmini bastın mı?
Bastım.
Niye basıyorsun? Bırak insanlar içeriğinden okusunlar, bir şey hayal etsinler, bir şey sansınlar. Yapma bunu. Herkes çöpe.
Tamam hadi lütfen tamam. Tamam artık bugünün favorisi ben değilim. Bugünün favorisi Esma Boran Lisesi. Eğer bizi bugün görüyorsa bence çok huzurludur.
Kesinlikle gördüğüne eminim.
Bence de.
Ya ne olur kusura bakmayın, ben huzur dediğiniz anda bende bitiyor olay. Ben direkt huzur evine bağlanıyorum çünkü. Ben o gündür unutamıyorum abi, neydi o ya?
<laughs> Ama
<laughs> Bir tane kadın vardı, hatırlıyor musun? Sana yürüyen.
hatırlamaz olur muyum?
Müdüre, müdüre.
Aa, kim yürüyor ya?
Müdüre müthişti ya. Bilmiyorsun.
Pardon.
Bak yemin ediyorum sana.
Kadınla göz göze
Bak
Müdüre,
konuşamıyorum.
şimdi bak.
müdüre, müdüre.
Dinle beni. Ben burada duruyorum tamam mı? Abim burada. Müdüresi var abim bir tane. Görsen yanık. Öyle bir şey olamaz. Böyle geliyorsa ki var. Yanaşıyor.
Bana niye anlat?
Bak bana bakmıyor. Asla. Benim...
Ay anne affet bizi ne olur.
Ne oldu ya?
Ay hani o camdan böyle kalmıştı ya dışarıda. Hatırlıyor musun sen onu?
Hayır, bize hiç böyle pencere detayı falan anlatmadınız.
Ya yasaktı çünkü.
İtiyoruz, itiyoruz, itiyoruz. Sığmıyor tabii camda böyle bir Camda.
Dışarıda önde. Ay sen bir de komiser geldiğinde görecektin.
Ya.
Abi de
Böyle baktı, teyze hayırdır diye.
<laughs> öyle mi yakalandın?
<laughs> Bacaklar.
Ya siz o yaşta bir kadını pencereden çıkarabileceğinizi düşündünüz yani öyle mi?
Ay gelinlerinden ne çekti bu kadın? <laughs> Ne çekti kız?
O neyse. <laughs> Boş ver bak onlar sayesinde de iyi kötü her şeyi yaşadı kadın ya. <laughs> Her şeyi ya. Vallahi her şeyi.
Yani işte bir tek Osman Bey'in mürüvvetini göremedi.
Canım benim.
Bir de Murat Bey'in çocuğunu.
Yani Murat'ın çocuğu hani... Ama Osman'ın mürüvvetini biz de göremeyiz ya. Çok seviyorum seni. Gerçekten.
Niye?
Duygusalsın çünkü.
<laughs> Yetmeyecek değil mi?
Ya tamam onun da aşkı yazmak ne yapalım?
Koydu noktayı. O zaman aşkını yaşayarak yazanlara.
Ya işte.
Ya işte bu yüzden.
Şairi. Nurgül abla.
Kuzum.
Hadi Nurgül abla afiyet olsun.